Ya. Şimdi bir hesap göstereceğim size. Adını ben koymadım. Ben yok mailden buldum. Size de yorum açıksa söylerim. Kapalıysa bir tane yorum açık olan bir video var, oradan göstereyim. Mortis'i var. Sportu var. Ginny'si var. Galesi var. Bazıları 7 seviye, bazılarında emojisi var. İşte. Bu ismi ben koymadım. Ben buldum yani hesabı. Bir de onluk enerji kaldı. Az önce bir Mobizem'den yapıyordum. Mobizem gittiği için yapamadım. Atamadım size. Evet. Sportu var. İşte aksesuar var bunlar. Bunun aksesuarı yok. Bazılarının aksesuarı yok. Hız yapmak istiyorum, sonra Mobizem gidiyor, kayıyor. Sinirim bozuluyor. Ha bak, bunun kostümü var böyle. Bak yıldızıymış, bak yıldızıymış. Neyse. Ben bunun gıma elini yapma elini vereceğim size. Bak şimdi buradan vermeyeceğim. Haritalarını ben de yapmadım. Ama Mortis burada arkadaşlar yok. Jamet var. Ve bu benim kardeşim. At. Arkadaş kardeşim olduğu için ona, siz alacağınız için bu hesabı attım ona. İstediğiniz öyle oynatıyorsunuz. İsterseniz. Şimdi videoyu durduracağım. Video. Video. Bu da benim ikinci hesabım. Bunu da buldum ama bunu vermem. Çünkü çok güzel bir şeyler yok ya. Bunda da Mortis var. 3000 kupa.
Oh, one for the collection.
Colette'le. Nani. Neyse. Carlos. Jacky var. Ne anlatıyorum ya? Ha, bunun böyle bir aksesuarı var. Bak.
Bunun yok, daha gelmemiş. Bunun iki aksesuarı birden var. Bunun, aa bak, bunun güçlendirmesi var. Çok güzel. Bunun iki aksesuarı birden var. Ama belki yıldız yok. Bunun da yok. Bunun da iki aksesuarı var işte. Bu daha güzel ama bunu vermiyor işte. Ne yapayım? Bir kulüp atalım. Tabii kulüpten tutacağım da bundan bak. Aa, bir tanesi. Vallahi hiç anlamadım. Evet, bunun bakayım haritaları var mı? Arkadaşım gene yok. Bakayım haritaları yok mu? Yok, var mı? H, G, V, Sohens, yok benim ama Dolere, Eren, bu Ugu. Ben videoyu durduracağım. Sonra tamam, bu da benim hesabım. Bir hesapla takas etmiştim.
Roblox my name, Botany's my game.
Böyle bir hesap şimdi. Bak. Bu aksesuarı ben çıkardım, bir de 7 seviye yaptım. Ha. Hesap değiştirdim, hesap bu. Ne yapalım? Selam. Yok amına yapayım. Ha işte değiştirdim hesap bu Nova yüzünde kulübü böyle bakalım. Bak Spike'la Sandy'yi çıkarttı. Anasını çok yüksekmiş. Bakalım. 11. 11 işte, tamam. Ne videosu? Yok benim videosu. Sanki bilmiyormuş gibi konuşuyor ya. Bu da o kulüpten Nova BSL kulübünden Nova BSL kulübüne gidebilirsiniz. Reklam tanıtıyormuş gibi bir de söylüyorum ya. Selam Sutu diyor bir de. Bak sinirim sanki Sutu gelmiş gibi ya. Bir Sutu gelmiş mi bir bakalım sanki. Aa bak kesinlikle Sutu gelmiş. Ama. Reklam yok. Şöyle tanıdık.
Dı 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 dı. Anam, anam. Reklam yaptı. <laughs> Benim gitti. Reklam yap diyor bir de ya. <laughs> YouTube'a da böyle olsun. <laughs> Doğru. Reklam yap diye bir de. Dı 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 dı. Reklamına başlatacağım ama yine de Eyüp Berat ye. <laughs> Şaka yapıyoruz bir de inanıyor lan. Tamam, buna da abone olun, çok da şunu yani. Yazdı da. Bana dağıttı var. Allah'ım izleyiciler gelsin diye dağıtıyorum herhalde. Bu. Bana verdilerse izleyiciler izlesin diye veriyor herhalde.
Uzun olmasını istiyorum video ama yani uzun yapıyor adam yüzünden. Ha, bu Amber'ı ben çıkarttım ha. Byron vardı, Surge vardı. Ama adamın olsun yani. Adamın zaten dur. Bakalım. 2 dakika video diyordu. Video kestim ama şey. Diyor ki bana versene, bana versene istersen. Yok amına koyayım. Tamam vereyim diyor, vereyim o zaman.
O zaman 10.000 kupalık hesabımı alamazsam alırım belki. Yok ha. Yok mailden nasıl hesap alıyorsun çeksene diyor. Dı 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 dı. Ne diyor lan, ne yazıyor? Alırım belki. Sen yok mailden nasıl hesap alıyorsun çeksene diyor. Teknik error. Her neyse. Güzel bir hesap. Bir hesap daha göstereceğim. Sonra kapatacağım. Hesabıma giriş yok. Bu da benim ilk hesabım bu. Bayon'da ama Bayon'u verdiğim için ilk hesabım bu. Bir hesabım da çalındı ya. Bu da 9. Bunda Gale 9. Ama para yetmediği için alamıyorum. 2000 lira istiyor. Ben de 2000 lira mı var? Aa bak gene geldi aynısı ya. 2000 lira diyor. Ben de 2000 lira mı var? Abi ben de 1300 lira işte. Oha.
Fight for peace.
Ben 1000'lik aldım, gene çıkmadı kutudan. Sinirlendim şu anda. Tamam, size bir komik bir şey göstereyim sonra videoyu kapatayım. Şuradan kapatayım. Bir bakayım. Tahir amca. <laughs> Şimdi Tahir amca bakayım. Heh. Dur, Tahir amcam neydi lan adı? Sinan amcam ha. Sinan amcam bence Jack Sparrow.
You have heard of Captain Jack Sparrow.
Şu an bu Sinan amcam. Bu uygulamanın adını söyleyebilirim isterseniz. Çok güzel. <laughs> Ay, ha bu da Sinan amcam. <laughs> Bu da bizim mahalledeki balon. Video sonralarında göstereceğim ama gösteremiyorum. Çok fazla dakika yapınca anasının telefon numarası istiyor. O yüzden dur, bitiyor video.